Özellikle sosyal medyada ve yerel basında da çıkan tek parkın hukuki durumu hakkını merak ediyorum. Onunla ilgili bilgi almak istiyorum.
Müsaade eder misiniz Sayın Başkanım?
Buyurun.
Efendim, konu hakkında basınımız yeterince ilgi gösterdi, yazıldı, çizildi. Biz de sosyal medyada karınca kararınca açıklamalarda bulunduk ama özetle şunu arz etmek istiyorum. Ayrıca fırsat verdiği için Sayın Meclis Üyemize teşekkür ediyorum. Şimdi bu konuda oraya girmeden önce iki tane de ayrıntı arz etmek istiyorum. Birincisi, son iki gündür Sözcü ve Millet gazetelerinde rastladım ben. Başka gazetelerde de var sanıyorum. İspark'ın çalışma sistemiyle ilgili yayınlar var. Rastladınız mı bilmiyorum. İspark'ın cihazlarının ödeme kaydedici cihazlar olmadığı ve bu konuda çok sıkı sıkıntılar olduğu. Biz tek parkı faaliyete geçirdiğimiz gün doğrudan doğruya maliye ile irtibatlandırdık. Cihazlarımız ödeme kaydedici cihazdır ve her kuruşuna kadar vergisini ödemekteyiz. Bugüne kadar da tek parkla ilgili hiçbir konuda şikayet olmamıştır. Mahalli mahkemenin kararı kanaatimce zaten hukuka, yargıya son derece saygılıyız. Bu zaten tartışılmaz. Ama mahalli mahkemenin kararında da dikkat edildiği gibi bir üyenin muhalefetiyle karar verilmiştir. O üyenin de muhalefeti son derece ciddi görüş içermektedir. Esasen benzer dava benzer şekilde Samsun Büyükşehir Belediyesi otopark işletmesi için açılmış. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin otopark işletmesiyle ilgili benzer şekilde Samsun Mahkemesi karar vermiş. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin itirazı üzerine de Danıştay 8. Dairesi mahalli mahkeme kararını iptal etmiştir. Dolayısıyla biline biline bu kararı niye mahkememiz aldı bilemiyorum. Ama biz kaziyeyi muhkeme teşkil eden Danıştay kararında içeren itiraz dilekçemizi Büyükşehir Belediyemiz Hukuk Müşavirliği yazmış, göndermiş. Ayrıntıya girmeye gerek var mı bilmiyorum. Burada bahsedilen mahalli mahkemenin karıştırdığı karar, imar sırasında yatırılan harçla kamusal alanlarda park edilen araçlardan alınan ücretin birbirine karıştırılması gibi bir durum vardır.
Otopark iptal edildi zaten o. Otopark parası alınıyordu imardan.
Bir yargıcın bunun farkına varmamasını düşünmek bile istemiyorum ama kanaatimce Danıştay tarafından bu kararın iptal edilmesini biz umut ediyoruz.
Adam dava etti. Otopark parası 15 bin lira ödedim binadaki 6 daire. 15 bin lira ödedim. Daire başına.
Bu arada
Sorulabilecek soru çok ama meclisimizi tam anlamıyla meşgul etmek istemiyoruz.
Yok, serbest.
Lakin
Ay, bu konuda herkes soruyan soruyu sordu.
tamam, yani tek park olayıyla ilgili çok detay verilebilir. Ancak Değerli başkanımızın, bürokratımızın, meclis üyemizin sorusuna verdiği cevap usul açısından bana göre doğru olmadı. O size tek parkın, bizim de sorumuzdu aslında, Ensar Bey'e teşekkür ediyorum, yasal durumunu, çünkü basında çıktı, mahkeme kararı var vesaire. Siz onu açıklamakla bana göre mükelleftiniz. Ama onun öncesinde İspark'ın gazetelerde spekülatif bir haberini nedense dile getirme ihtiyacı hissettiniz. Bu sizin göreviniz mi?
Hayır değil.
Siyasi bir söylem bu. Yani o bakımdan rica ediyorum, bu konularda titizlik gösterelim. Meclis üyesi olarak bizler siyasi temsil yeteneği, yetkimiz ve hakkımız var ama sizlerin yok. Bu konuda birinci düzeltmeyi yapmak istiyorum. İkincisi, tek parkla ilgili kesin artık acil bir çözüm bulunması gerekiyor. Yani gerçekten vatandaşın, kamuoyunun kafası bu işle çok fazla meşgul. Bir de bu vesileyle İspark ya da buna benzer başka örnekleri gündeme getirecekseniz güzel örnekleri, güzel başarılı işlerini örnek alın. Bir an önce o konuda Tekirdağ'ımıza da yaraşır bir vizyonla hizmet yapmanızı biz sizlerden bekliyoruz. Teşekkür ederim.
<clears throat> Sayın Yerlioğlu, olayın İspark yönü sizi nereden ilgilendiriyor? Konumuz Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ve Tek Park. İspark'ın sizi ilgilendiren tarafı nedir? Yani biz işin içerisinde bir siyasal bas koymadık ama olayın bu açıdan bakmanıza yadırgadım ben şahsen.
Başkanım, benim söylemek istediğim de o zaten. Müdürümüz, başkanımız İspark'ı örnek vererek konuya gir.
Ya onu gösterebilir ama yani sizin İspark olayına tepki göstermenizi anlamadım ben.
Hayır.
Bana açıklarsanız ben duyalım.
Ben İspark savunucusu değilim. Herhangi bir başka bir örneği de verebilir başkanımız. Ama İspark'la ilgili gazetelerin ismi de zikredilerek orada çıkan kayıtsız toplamaları örnek verdi. Hiç konuyla ilgisi yok. Hem konuyla ilgisi yok hem de usulle ilgisi yok. Onu uyarma açısından. İspark olmayabilirdi, işte Espark olabilirdi, fark etmez. Ben İspark'ın savunucusu falan değilim.
Hayır, savunucu demedim yani İspark'ın burada sizin tarafınızdan yani meclisi ilgilendiren tarafı yok yani. Sadece örnek veriyorum.
İşte ben de onu söylüyorum. Gündeme getiren daire başkanımız, biz değiliz.
Şimdi Sayın Başkan müsaade ederseniz efendim ben arz edeyim.
Peki, tamam.
Sayın Meclis üyemiz, elbette haklısınız. Şöyle haklısınız efendim. Ben İspark'ı eleştiri olarak gündeme getirmedim. Yani İspark Sizin de buyurduğunuz gibi konusunda dünya çapında örnek bir şirket. İspark'ın çalışmalarını eleştirmek de amacım yok. Basında yayınlanan yazıların her zaman gerçeği yansıtmayabileceği örneği olarak söyledim ben onu. Böylece bir düzeltmek yapmak istiyorum. İki şunu arz etmek istiyorum. Bizim tek park olarak bir arayış içinde olduğumuz doğru değil. Tek park şu anda hukuki zemini, her şeyi düzgün bir şirket olarak görev yapmaktadır. Tek parkın işletmeleri sadece yol üstü işte parklanmalardan ibaret değildir. Tek park hukuki varlığını sürdürmektedir, sürdürecektir. Ben onu arz etmek istedim.